Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi annemin bazasının altını önce bir sileceğim. Sonra çeyizim için almış olduğum malzemeleri teker teker yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, bu benim yine marketten almıştım ben bunları. Uygun buldukça alıp çeyizime atıyordum. Şöyle. Bundan iki tane almıştım. Servis için de kullanırım diye. Şöyle arkadaşlar, diğeri de. Sanırım en fazla borcam almışım. Bu da yine şöyle bir borcam arkadaşlar. Bunu da yine aynı marketten almıştım. Şimdi şöyleydi bizde. Çalıştığımız iş yerlerinde yemek kartları veriliyor bize. O yemek kartlarından ben genelde yemeğimi evden götürdüğüm için yemek kartımda da param kalıyordu. Ben de onlara gidip böyle işte çeyizim için olan, ihtiyacım olan malzemeleri alıyordum. Onu hiç açmayayım. İkili çünkü bu da yine kare şeklinde. Büyüklü küçüklü. Tekli kare arkadaşlar. Borcam. Şöyle ovalinden var.
Bir de yuvarlak olandan. Ben şunları şöyle göstereyim size. Ben almıştım. BİM'e gelmişti. Yaklaşık 5,5 lira falan gibi bir şey olması lazım. Zeytinlik arkadaşlar. Yıkıyorsunuz. Bunun içerisinde kalıyor. 1,5 litre bu gördüğünüz. Yani dolabın içini düzenli tutabilmek açısından mantıklı diye düşünüyorum onlar. Bir de ben şöyle bir şeyler almıştım. Yani bunun içerisine de ıvır zıvır her şeyimi koyabilirim diye düşünüyorum. Ne bileyim işte pudra şekeridir. Yani başka ne koyabilirim? Aslında her şey girer bunun içerisine. Ama ben şey almıştım zaten. Kuru dediğimiz işte pirinçtir, bulgurdur. Onları koyabilmek için kaplar almıştım ben. Ama bunlar da yine işimi görür diye düşünüyorum. Ya mesela ceviz, fındık falan bunun içerisine koyabilirim. Bu da yine üçlü. Bunda ne yapmışlar? Mercimek, makarna falan koymuşlar bunun içerisine. Yine bir tarafta da fındık, fıstık falan. 3 bölmeli arkadaşlar bu da. Ayrı ayrı koyuyorsunuz. Bu da yine kullanışlı bir şey bence. Çok da uygun almıştım bunu. 8 lira falan olması lazım bunun. Bunlar da şu diğer gösterdiklerimden. Bunları da 5 liraya almışım, üzerinde etiketi varmış. Bir tane de onun yatay olanı var şöyle.
Arkadaşlar bu şey kahvaltılık. Şöyle göstereceğim size. Ya ben bunu çok beğenmiştim. Neden kutusuz diye düşünenler olabilir. Ben bunu çok beğenmiştim ve teşhir ürünüydü. Bunu güzelce paketlettim. Desenini. Şöyle bir şey. Yine kahvaltılıkları böyle. Yani kullanışlı olur diye düşünüyorum. Ben bunları çok güzel sarmışım. O yüzden şimdi size üzerinde gösteremiyorum. Şu da zaten şöyle kapağı arkadaşlar. Hoppala. Bunu şu kenara kaldırayım. Burada o kahvaltılık gördüğünüz takımı 65 liraya almışım arkadaşlar. Bu da kupa setim. <laughs> Şöyle ayaklı bambulu. Dörtlü arkadaşlar kupaları da. Bunları da aynı yerden almıştım. Kahvaltılık o takımı aldığım yerden almıştım. Bunun fiyatı da 75 TL'ymiş arkadaşlar.
Gelelim sanırım en uygun almış olduğum takımlara. Şimdi bu Paşabahçe'nin bir seti. Burada Ankara'da Akyurt marketler var. O markette görmüştüm. 10 TL'ydi arkadaşlar. 9.95. 9.95'ti. <laughs> Ve ben bundan yaklaşık sanırım 6 set falan aldım. Anneme de aldım. Çünkü şu an bu setlerin fiyatları 35-40 TL falan diyebiliyorum. Ki çok da ciciş ve kullanışlı. Şöyle
Tabağı göstereyim size.
Yani bence gayet uygun aldım diye düşünüyorum. Bu da yine Paşabahçe'nin meyve tabağı arkadaşlar bu. Şöyle. Ama bence